Merhabalar, ben Sezgin. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Hakan Bey yine bize bilgilerini aktaracak. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Hakan Bey, hoş geldiniz yayınımıza tekrar.
Rica ederim. Hoş bulduk. Herkes hoş geldi. <laughs>
Çok sağ olun. Bugün iki tane konu çekmeyi planlıyoruz. Bu konulardan birisi masraf formları nedir ve ne için kullanılır? Hakan Bey, ne işe yarar bu masraf formları, ne için kullanılır? Bu konu hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz lütfen?
Masraf formları aslında şirketlerde kasa giriş çıkış işlemlerinin takibi için oluşturulmuş bir form gibi düşünebiliriz. Genel kullanım amacı daha çok şirket dışarısından şirket adına işlem yapan personellerimizin bu harcamalarını döktükleri bir form olarak düşünülebilir. Bu forma işte gün içerisinde yaptıkları alışverişler, işte eğer şehir dışına çıktıysa, otelde konakladıysa vesaire vesaire başka işlemler yaptıysa, yemek yediyse, araçına yakıt aldıysa gibi masraflarını bir forma dökerek yazdığı, akabinde de bununla ilişkilendireceği irsaliye, işte pardon, fatura, fiş ne varsa bunları da ekine koyabileceği bir form. Dolayısıyla bu form nezdinde işte işletmenin, şirketin finansını, muhasebesini bunları ibraz ederek formla birlikte hem karşı tarafın daha kolay bunu check etmesini sağlaması hem de yaptığı harcamaları delil ispat açısından bir formda toplaması diyebiliriz. Yani bunun amacı, yani bütün işletmelerde farklılık gösterebilir. Herhangi bir şekil şartı olmayan, herhangi standart bir, dediğim gibi prosedür, şemal olmayan bir şey. Her işletme kendine göre bir masraf formu şablonu oluşturabilir. Bunda herhangi bir kısıtlama, herhangi bir şey yok. Bunu dilerlerse matbaadan matbu olarak kendi logolarının, ünvanlarının olduğu şekilde de yaptırabilirler. Ya da tamamen Excel formatında A4 kağıdına basıp masraf listeleri de formları da oluşturabilirler. Yani tamamen kendi iradelerine kalmış. Buradaki amaç işte kasa giriş çıkışlarının daha nizami takip edilmesini sağlamak diyebiliriz.
Şeyi merak ediyorum. Bu şimdi sizin buradaki anlattığınız konuda vergilendirme cümlesi hiç geçmedi. Konusu hiç geçmedi. Burada vergilendirme nasıl oluyor? Yani aslında sormak istediğim konu şu. Mesela bizim taraf işte Tam Entegre Yazılım Anonim Şirketi. Biz bazen freelancerlara iş yaptırıyoruz. Onlar da fatura kesmediği için biz gider pusulası kesiyoruz.
Hı.
Fakat kestiğimiz pusulada bize bir vergi çıkıyor.
Evet.
Bu farklı bir konu mu? Yani bunu nasıl değerlendirebiliriz?
Ya tabii şimdi o çok başka bir konu. Şimdi eğer karşı tarafta alışveriş yaptığınız tarafın bir vergi mükellefiyeti yoksa ve bu arizi bir işse onun için, yani süreklilik arz etmiyorsa karşı tarafa böyle bir gider pusulası düzenleyerek bu masrafınızı belgeleyebilirsiniz, resmileştirebilirsiniz. Burada da devletin işte çeşitli kademelerde stopajı var. Yani işte %2, %5, %10, %20 neyse bu aldığınız ürünün mahiyetine, yaptığınız işin mahiyetine göre değişen oranlarda. Bu başka bir şey. Bu tamamen yaptığınız giderin vergisel boyutunu ibraz etmek için kullandığınız bir form, gider pusulası ve bunun bir şekil şartı var. O şekil şartına uyması gerekiyor o formun ama masraf formları için aynı şey geçerli değil. Vergisel bir tarafı yok. Tamamen dediğim gibi kasa giriş çıkışlarını takip etmek adına personel tarafından, özellikle dediğim gibi dışarıda sizin adınıza işlem yapan personelinizin bu masraflarını daha rahat takip etmesini sağladığı bir form. Burada tabii ki yaptığı masrafları fiş ve faturayla belgelendireceği için tabii ki bunları da vergisel olarak siz kendi işletme giderinizde kullanmış olacaksınız.
Yani gider pusulasıyla masraf formları aslında ayrı konular. Vergisel anlamda baktığımız zaman.
Kesinlikle.
Anladım.
Kesinlikle. Gider pusulasının vergi mevzuatında yeri vardır ama masraf formunun herhangi bir yeri yoktur. Tamamen dediğim gibi firmasına göre şekli şartı olmayan, istediğiniz şekilde düzenleyebileceğiniz bir evrak. Düzenleme zaruriyeti olmayan bir evrak ama gider pusulası için bunu söyleyemeyiz. Çünkü gider pusulası yaptığınız gideri ispat etmeniz noktasında elzem bir evraktır. Olmazsa olmaz bir evraktır. Hatta araç satışlarında karşı taraf vergi mükellefi değilse karşı taraftan aldığınız aracı yine gider pusulasıyla satış sözleşmesiyle birlikte ibraz etmeniz gerekebilir vergi dairesine. Bu da çok bazen atlanan bir konu. Çünkü karşı taraf vergi mükellefi olmadığı zaman size bir fatura ibraz edemiyor. Şirkete bir araç alıyorsunuz. Dolayısıyla tamam, satış sözleşmesi, noterden yaptığınız satış sözleşmesi de bir evraktır. Ancak mevzuatta yeri olmadığı için, mevzuatta gider pusulasının yeri olduğu için bu aracı alırken gider pusulası düzenlemeniz gerekir karşı tarafa ve bunun da satış sözleşmesiyle birlikte eşleşmesi gerekiyor ve aynı gün olması gerekiyor.
Anladım. Peki az önce bu masraf formunu isterse firmalar kendisi oluşturabilir, isterse matbaadan bastırabilir demiştiniz. Ama gider pusulasının kesinlikle matbaadan mı bastırılması gerekiyor?
Tabii ki.
Sonuçta onun hani vergisel döneme girdiği için yine bir matbaadan bir talep edilmesi, öyle bir zorunluluk var mı? Hani orada da bir ayrım var mı? Yoksa o da serbest mi? Yani Excel'den basılan bir şablon da gider pusulası olarak düzenlenebiliyor mu?
Ya şimdi şöyle, eğer sürekli gider pusulası kullanan bir firma ise kendi logolarının, kendi ünvanlarının olduğu yine şekil şartına uyan gider pusulalarının matbaadan bastırılmasını öneriyoruz. En azından daha kurumsal, daha resmi gözüküyor. <clears throat> Ama bunun yanı sıra bunları kırtasiyeden de temin edebilirsiniz. Bunların noterden ya da başka bir kurumdan herhangi bir şekilde tasdik ettirilmesine de gerek yok. Karşı tarafın ismini, soy ismini alıp, TC'sini alıp ve imzasını alıp bu belgeyi ibraz edebiliyorsunuz. Bu yüzden hani belki Excel'de de gider pusulasının standart şablonunu basıp kullanmanıza da bir sakınca olmaz olacağını düşünüyorum yani.
Yani biz şey yaptık. Açıkçası şimdi benden ne istediler, ne taahhüt ettiler hatırlamıyorum ama biz matbaadan bastırmıştık gider pusulası. Hatta bir tanesi bitti, ikincisine başladık.
Hı hı.
Orada işte bizim kurumsal bilgilerimiz yazıyordu. Mesela şey gibi değildi, yani fatura gibi değildi. Bizden şu olsun bu olsun gibi bilgiler istememişti. Yani dediğiniz gibi o konuda biraz daha esnek ama şablon olması, matbaadan olması daha kurumsal görünmesi açısından daha sağlıklı oluyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii, yani görsel olarak daha hoş oluyor, daha güzel oluyor. Çünkü her daim incelemeye açık oluyor işletmeler. Dolayısıyla hani ibraz etmesi açısından da önemli.
Süper.
Yani kesinlikle aslında önemli bir belge.
Peki bu konuda başka eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Hakan Bey? Herhalde gayet, çünkü bence gayet açık bir açıklama oldu.
Dediğim gibi masraf formları firmadan firmaya, kişiden kişiye değişebilir. İstedikleri şekilde nasıl rahat kullanacaklarına inanıyorlarsa kullanabilirler. İşte masrafın içeriği, yapıldığı yer, işte yapıldığı tutar, tarih, saat şeklinde bölümlere ayırabilirler. Nasıl ödendiğini belirleyebilirler kredi kartlarıyla ya da kendi ceplerinden. Burada işletme ya daha öncesinde kişiye harcama yapacak kişiye öncesinde bir para teslim ediyor. Akabinde form dökümünde kalan bir miktar varsa onu tekrar geri iade ediyor. Ya da şahıs kendi imkanıyla harcamaları yapıp masraf formuyla muhasebe ya da finansa ibraz ederek bunu da kendisine ödemesini yapılmasını sağlamış oluyor. Yani dediğim gibi çok şey bir evrak değil ama sadece hani kasa giriş çıkışlarını daha doğru takip etmek için özellikle dışarıda iş yapan personelin doldurulması faydalı olan bir evrak.
Harika. Çok teşekkür ederim paylaştığınız bilgiler için Hakan Bey. O zaman çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.